Ne oluyor be? Arkadaşlar bir şey oluyor, anlamadım. Dışarıdan sesler geldi. Ve kafam karıştı. Şimdi hocam benim şeyler nerede? Saçlarımı tutan şeylerimi arıyorum arkadaşlar. Belki görmüşsünüzdür. Ben hep saçlarımı bu yandan tokalarla böyle tutturuyorum, tamam mı? Önüme düşmesin diye. Ve şimdi makyajımı sileceğim. Ama o tokaları bulamıyorum. Hoş geldiniz. Welcome. Welcome, welcome. Saçımı toplayacağım o zaman yani. Yapacak bir şey yok. Görüldüğü üzere. Saçları toplayacağız. Hemen şimdi. Şu saçlarımı topladım rastgele. Birazcık rastgele topladım arkadaşlar. Biraz kafama göre toparladım, öyle söyleyeyim. Şöyle göstereceğim. Hah. Evet, birazcık rastgele oldu. Arkadaşlar şimdi bu boynumdaki kolyeler, boynumda görmüş olduğunuz tüm ürünler siteye eklenecek ürünler. Bu zaten sitede var. Bu opalit etrafı sarılı kolye. Opalit etrafı sarılı kolye. Bu da arkadaşlar hop Star Girl yıldız kolye. Bu da arkadaşlar Aurora kolyeler. Bu Aurora S eklenecek. Daha eklenmedi. Yakında eklenecek. Muhtemelen yarın ekliyor olacağım. Bekleyin şurayı ittireyim de makyaj silmiş şeyimi alayım. Silecek şeylerimi alayım bekleyin. Abla keşke senin şehrin olsa ama doğal taş alabilsem. Niye öyle diyorsun? Alabilirsin. Benim şehrimde olmasan da doğal taş alabilirsin. <laughs> Şimdi şöyle tutuyorum bunu. İyice içine geçiyor. Abla bunların fiyatı... Arkadaşlar Trendyol'dan alabilirsin ama Trendyol'da ürünler daha geç yükleniyor. Haberiniz olsun. Yani genelde ürünler Trendyol'a daha geç, daha sonradan geliyor. Ürünler ilk olarak web sitemize geliyor. Aa, kirpim yere düşmüş. Ben diyorum kirpik nerede? Yere bakıyorum, yerde de göremedim. Ben dedim benim kirpim nereye düştü?
Abla dur, ben de sana bakım işlemi yapayım, gidiyorum banyoya. Hadi bekliyorum. Arkadaşlar kalp yapacağım hızlıca. Hemen şöyle kalp yapacağım ama bekleyin arkadaşlar kalp için. Aa arkadaşlar burası birkaç müjdem var. Hemen size birkaç müjde vereceğim. Bu ara okul ziyaretlerini çoğalttık. Daha çok okula geliyor olacağız. Özellikle İstanbul'daki okullar bize WhatsApp'tan yazabilir. Haberiniz olsun. Özellikle İstanbul'daki okullar bize WhatsApp'tan yazabilir. İstanbul'daki okullara davet kabul ediyoruz şu an. Arkadaşlar İstanbul'da ve Ankara'daki okullara gideceğim. Kütahya'da gelirim, niye gelmeyeyim? Kütahya'da gelirim, niye gelmeyeyim? Tabii ki de gelirim. Hah. Arkadaşlar ben Avrupa yakasında oturuyorum. Anadolu tarafında oturmuyorum.
Arkadaşlar sipariş vermek için web siteme göz atabilirsiniz. Web sitem elifsujewelry.com. Size burada bir şeyden bahsedeceğim arkadaşlar. Web siteye yeni bir özellik getirdim. Kendini tasarla özelliği. Kendi tasarla özelliği gerçekten çok güzel, çok farklı bir özellik. Burada kendi doğal taş ürününüzü tamamen kendiniz tasarlayabiliyorsunuz. En çok beklenen özelliklerden birisiydi aslında bu ve sonuna getirdik. Birazdan anlatacağım. Birazdan birebir göstereceğim nasıl yapıldığını, adım adım her şeyini. Arkadaşlar şimdi hemen abla son toplulukta ne? Kalpler misin? Çok güzelsin. O senin güzel. Teşekkür ederim. Arkadaşlar Trendyol'da doğal taş var. Evet. Trendyol'da doğal taşlarımız var. Trendyol'daki doğal taşlarımızdan sipariş verebilirsiniz. Gerçekten cildim kendine geldi arkadaşlar. Cildim düzeliyor. <laughs> Şimdi size şu yeni özelliği göstermek istiyorum. Çünkü çok havalı ve çok farklı bir özellik. Ve arkadaşlar şu an Türkiye'de sadece bizde var. Şu an Türkiye'de sadece bizde var. Ama önce bir eşofman değiştirip geleceğim. Ve karşınızdayım. Bekleyin. Eşofman değiştirip geliyor ve...
Pijama giydim ve geldim. <laughs> Şimdi size tasarımı göstereceğim. Size harika bir şey göstereyim şimdi bakın. Bir dakika, şey nerede ya? Bu nerede? Arkadaşlar bir saniye. Heh. Tamam. Tamam. Arkadaşlar şimdi ne yapıyorum biliyor musunuz? elifsujewelry.com yazdınız ya buraya. Hemen size göstereyim şimdi şöyle bir saniye. elifsujewelry.com yazsam elifsujewelry.com'a geldiniz. Abi bugün canım mandalina kabuğu yok mu? Bugün yok. Kendi ürünü tasarla kısmı var burada. Tamam burada. Bir dakika. Hey. Kendi ürünü tasarla kısmı var arkadaşlar. Buradan kendi ürünü tasarla diyoruz ve Elifsu Jewelry takı tasarım stüdyosuna gelmiş oluyoruz. Şimdi buradan takı tasarım stüdyosuna istediğinizi seçebilirsiniz. İsterseniz belki tasarlayayım. Ve tamam. Burada arkadaşlar ücretsiz. Ücretsiz sipariş vermek isterseniz tabii ücretli oluyor ama tasarım yapma süreci tamamen ücretsiz. Haberiniz olsun.
Şimdi ister kolye, ister bileklik tasarlayabiliyorsunuz. İsterseniz böyle bileklik tasarlayabiliyorsunuz. Klasik yuvarlak. İsterseniz böyle makrome bileklik tasarlayabiliyorsunuz. Veya 925 ayar gümüş zincir tasarlayabilirsiniz. Şimdi şöyle bir tasarıma başlayacağım. Ben bu üründen seçmek istiyorum. Elastik misine bileklik seçmek istiyorum. Tasarıma başlıyorum ve böyle bir ekran çıkıyor karşıma, tamam mı? Buradan isterseniz taşın boyutunu, seçebiliyorsunuz buradan. İsterseniz arkadaşlar, chatte hakaret edenler arkadaşlar, hakaret davası açacağım, haberiniz olsun. Chatte şu an küfreden herkese dava açıyor olacağım. İnsanlara yani insanlara hakaret etmek kolay bir şey değil. Dediğim gibi Nisa, dava açıyor olacağım sana. Haberiniz olsun. Bunu da söyleyeyim. Hiç, hiç hoşuma gitmez. Özellikle tanımadığınız insanlara küfretmek hoş şeyler değil. Çok kırıcı ve gereksiz şeyler yani. Haberiniz olsun. Şimdi arkadaşlar, bu ekranımız var, tamam. Bu ekrandan istediğiniz doğal taşı seçebiliyorsunuz. İstediğiniz doğal taşı buradan seçiyorsunuz. Şuradan yandan. Mesela işte Prehnite doğal taşı, akik doğal taşı, pembe kuvars var. Tüm doğal taşlar aslında burada. Hemen şöyle bir yazalım pembe kuvars diye. Hop. Necef doğal taşı var mesela. Tüm doğal taşlar burada var arkadaşlar ve buradan tek tek ekliyorum. Ve bu sayede arkadaşlar tasarım oluşturuyorsunuz. Burada her doğal taşın fiyatı yazıyor. Yalnız siz tasarım yaptıkça zaten fiyat artıyor. Ona göre kendi bütçenize uygun bir şekilde tasarım oluşturabilirsiniz. Biz size tamamen sizin tasarladığınız şekilde gönderiyoruz arkadaşlar. Siz nasıl tasarlıysanız biz size tamamen onu gönderiyoruz. Hani siz ne yaparsanız biz size onu gönderiyoruz. Ve bu arkadaşlar, bu tasarım tamamen ücretsiz. Bu tasarım tamamen ücretsiz, oluşturması ücretsiz. Sipariş vermek istediğinizde ücretli oluyor tabii ki de ama onun haricinde tasarım oluşturma süreci tamamen ücretsiz. Haberiniz olsun. <laughs> Ay.
Shake your booty on the floor, baby.
Your booty on the floor, baby.
Keşkelerin olmadığı bir yerde yaşamak isterdim.
Arkadaşlar burada kolyeler yakında satışta olacak.
Susamak isterdim.
Şöyle ışık açalım.
Senin olmadığın ülkelerde yaşlanmak isterdim.
Bu arada arkadaşlar fark etseniz cildimde sivilce gibi şeyler var. Onlar sivilce değil arkadaşlar. Tırnaklarımda biliyorsunuz 3 boyutlu çan var. Ve sürekli şöyleyim. Tamam, ben sürekli şöyleyim. Resmen suratımı çiziyorum sürekli.
Kişi çok, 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 çok. Seni bana hep rezil edecek kişi çok, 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 çok. Bodrum'a da gittik beraber. İstanbul'da da yaşadık. Sorun şehirlerde değildi.
Hemen şöyle bir kayıt yapmak istiyorum. Arkadaşlar birazdan kapatıyor olacağım canlı yayını. Bugün kısa sürdü ama haftaya beraber sipariş paketliyor olacağız. <laughs> Arkadaşlar birazdan canlı yayını kapatıyor olacağım ama haftaya beraber sipariş paketliyor olacağız. Haberiniz olsun. O sizin güzelliğiniz. Teşekkürler. O sizin güzelliğiniz. Arkadaşlar bu arada web siteye canlıdan sonra girmeyi ve tasarım ürünler yapmayı unutmayın. Çünkü gerçekten o tasarım sürecine çok uğraştık ve o tasarımı tüm Türkiye'nin görmesini istiyorum. Eğer beni seviyorsanız, eğer bana destek olmak istiyorsanız, benim yüzümün gülmesini istiyorsanız web sitemin linkini elifsujewelry.com'u canlı yayından sonra gidin WhatsApp'tan herkese gönderin, sınıf grubuna atın, arkadaşlarınıza atın, akrabalarınıza atın, teyzenize, annenize, babanıza, herkese atın. Elifsu Jewelry'nin WhatsApp linkini, web site linkini elifsujewelry.com. Bunu WhatsApp'tan herkese gönderin arkadaşlar. Tüm arkadaşlarınıza atın. YouTube Shorts'a atın yeni özelliği.
Bu sayede çok emek verdiğimiz bu yeni özelliği daha fazla insana duyurmuş olacaksınız ve beni çok mutlu etmiş olacaksınız. Haberiniz olsun. Ufaktan kapatıyorum. Size çok ama çok seviyorum. Zehra'ya kocaman selamlar. Serra'ya kocaman selamlar. Fera'ya kocaman selamlar. Defne, Selçuk Ozan. Selçuk Ozan. Bakayım Ecrin'e kocaman selamlar. Sizleri çok ama çok seviyorum. Daha fazla için takip etmeyi unutmayın ve web sitemin linkini herkese gönderiyorsunuz. Tüm tanıdıklarınızı, tanımadığınız insanlara dahi gönderin. Bay bay.